Merhaba arkadaşlar. Kış geldi, artık lahanalar sarılmaya, alınmaya başlandı. Ben bir küçük lahana aldım. Lahananın sarma yerlerinden, kıvırcık yerlerini ayırt ettim. Kıvırcık yerlerini turşu kuracağım. Çünkü kışın içeride sıcaklıkta turşu gelir, yani lahana turşusu da tez gelir. Onu yıkadım. iki kiloluk bir kavanoza koydum, bidona. Burada bir baştan fazla sarımsak soydum. Tabanına da bir avuç yani dolusu nohut koydum mayalanması için. Sarımsakları üzerine koyacağım. Toz değil, bu ince pul biber. Kırmızı pul biber olarak geçiyor. Bundan bir yemek kaşığı kadar koyacağım. Hem lezzet veriyor hem de güzel oluyor. Annem bize öyle kurardı. Benim çocukluğumun turşusu bu. Üzerine limon koyacağım. Sirkeyi çok az koyacağım. Üzerinden aşağı doğru inmesini istiyorum ekşisinin. Bu klasik çay bardağı. Bundan bir tuzu bir litre suda erittim. İçerisine bir çay kaşığı kadar da limon tuzu koydum. O da eridi. Onu bunun üzerine koyacağım. Kalanına da normal su koyacağım. Bu içme suyu, çeşme suyu kullanmıyoruz. Çok az da üzüm sirkesi koyacağım. Yarım bardak kadar. Şimdi üzerine içme suyuyla dolduracağım. Üzerine turşuların böyle bir aparat var. Yaprakların turşuların üzerine konuyor. Bunu hafif şekilde bu şekilde büküyorsunuz. Üzerine yerleştiriyorsunuz. Çünkü içindekiler boşlukta kalmasın, susuz kalmasın diye, su üzerine kalsın diye bu şekilde yapıyoruz. Ağzını sıkı sıkı kapatıyoruz. Kış olduğu için bunu sıcak bir yere koyuyoruz. Yani kaliferli evimiz, sobalı evimizdeyse sobalı yere, kaliferli ise kaliferli yere. Bu şekilde mayalanmasını sağlıyoruz.
Bu lahanalar yumuşar. Yumuşadığı zaman bu aşağı iner. Tekrar yaprak lahana sardığınızda tekrar içerisine aynı şekilde yıkayıp bunun üzerine koyabilirsiniz. Yani bittikçe, sardıkça içerine ekleyin. Kışın bile lahana turşunuzu yapıp yiyebilirsiniz. İsterseniz içine havuç da katabilirsiniz. Karnabahar, brokoli onlardan da koyabilirsiniz. Sade de olmasını istemiyorsanız ama biz sade seviyoruz. Bu şekilde kuruyoruz. Evet, yapıp yiyenlere afiyet olsun.